Bugün 6 Mart 2024 Çarşamba. Hoş geldiniz. İktisat kavramının en yaygın tanımı şudur: kıt ve sınırlı kaynakların sınırsız istek ve ihtiyaçlar arasında denge kurmaya çalışan bilim dalıdır. Gelelim ben ekonomistim diyen Tayyip Erdoğan'ın bu tanımla uyumuna. Malum Türkiye kaynak sıkıntısı çeken bir ülke. 489 milyar dolar dış borcu var. CDS yani risk priminde, enflasyonda ve faizde dünya birincilerinden. Aynı şekilde Hindistan'la beraber emeklilerin en az maaş aldığı ülke. Tayyip Erdoğan önceki akşam yineledi ve dedi ki, emekli maaşlarını yükseltmemiz mümkün değil. Yatırım bütçesini ve cari giderlerin tamamını aktarsak bile emeklilerin maaş artış talebini karşılayamayız. Evet, Erdoğan açıktan para yok, kaynak yok, bittik, tükendik diyor. Peki Türkiye bu duruma nasıl geldi? Merkez Bankası'nın içini kim boşalttı? Eksi 53 milyar dolarlık rezervin sorumlusu ülkeyi 22 yıldır yönetenler değil mi? İktisat kavramına ihanet edercesine Türkiye'nin kıt kaynaklarını oraya buraya savuran, saçan kim? Resmi verilere göre Türkiye son 12 yılda Suriyelilere tam 164 milyar dolar harcamış. Yine son 10 yılda insani yardım ambalajıyla ümmet ülkelerine de 80 milyar dolar aktarmış. Evet, Türkiye 12 yılda yardım adı altında 244 milyar dolar saçtı. Hatırlanacaktır, Tayyip Erdoğan bu durumu sık sık dünyada en çok insan yardımı yapan ülkeyiz diyerek de övünme vesilesi yapmıştı. Peki yapılan bu harcamalar neyin karşılığında derseniz bu sorunun tek bir cevabı var. Müslümanların halifesi psikozuna girmek ve ümmet birliğini hayal etmek. İdeolojik saplantılar adına Türkiye'nin kıt kaynakları yani yüzlerce milyar dolarını adeta ateşe verip yakmaktır. Öyle zira Suriye için 12 yılda 164 milyar dolar harcanmasına rağmen sonuç ortada, sonuç facia.
İzlenen yanlış politikayla sınırda PKK devleti kuruldu yetmemiş gibi milyonlarca sığınmacı da Türkiye sokaklarındadır ve yarınımızı tehdit ediyor. Bütün bunlara sebep olan Tayyip Erdoğan şimdi çıkıyor, emeklilere para yok diyebiliyor. İnsani yardım ve Suriyeli denilerek saçılan 244 milyar doların onda biri bile emeklilerimizin 10 bin lira olan maaşını 20 bin liraya çıkartmaya yeterli. Masal anlatmıyorum, net rakam veriyorum. İktidar emeklilerimizin rızkını ümmet diyerek, ihvan diyerek yabancılara peşkeş çekti. Halife psikozu ve Sultan Abdülhamit özenticiliği ile insani yardım kisvesiyle dünyaya para saçıp kendi insanını açlığa mahkum etmenin ulvi hiçbir açıklaması olamaz. Yaşananlarla kanıtlandı. Bu iktidar için ümmet Türk vatandaşlarından, emeklilerimizden çok daha değerli, çok daha önemli. Sevgili izleyenlerim, bu direkt peşkeşler gibi dolaylı peşkeşler de var. Başta ifade ettim, İktisat bilimi kıt kaynakları ihtiyaçlarla dengelemektir. Öyleyken Türkiye'de yandaş müteahhide iş yaratmak ve de iddialara göre komisyon almak için projeler yaratıldı, projeler uyduruldu. Mesela 10 milyar dolarlık Atatürk Havalimanı çöpe atılıp yenisi yapıldı. Oysa çöpe atılan o 10 milyar dolar emeklilerin maaş artışına yeterdi. Ama yeni havalimanı ihtiyaçlı denmesin, zira halen Atatürk Havalimanı kapasitesinin üstüne çıkılamadı. Yapılan yeni hava alanı ise Sabah ATV'nin satın alınması için kurulan havuza 650 milyon dolar bağış yapan müteahhitlere bedel ödenmesiydi. Böyle bir israfı dünyadaki gerçek hiçbir devlette göremezsiniz. Bunun gibi daha çok örnek var. 1,5 milyar dolarlık Körfez Köprüsü'nün millete maliyeti malum 10 küsür milyar dolar oldu. O köprü halen boş iken aynı güzergaha Çanakkale Köprüsü yapıldı. Peki bu mudur kaynakların ihtiyaca göre kullanılması? Bir başka rezaletse İstanbul Finans Merkezi olayı. Yine sırf saray müteahhitlerine iş yaratmak için İstanbul'da finans merkezi kurmaya karar verdiler. Büyük harcamalarla Ataşehir'e gökdelenler, kuleler diktiler.
Oysa bu adım sadece İstanbul'u daha da yaşanmaz hale getirmedi, aynı zamanda Ankara'yı da işlevsizleştirdi. Bu sözde finans merkezi geçen sene Mayıs ayında, yani seçim arifesinde açıldı. Sözde diyorum çünkü ortada beton yığını dışında hiçbir şey yok. Finans merkezi denilen yer terk edilen şehri çağrıştırıyor. 1.4 milyon metrekarelik kiralanabilir alan varken bunun 1 milyon metrekaresi bir senedir boş. Doldurulan 400 bin metrekare ise emirle, zorla İstanbul'a getirilen kamu kurumlarıyla özel bankalardır. 8 aydır kapı kapı dolaşıp borç dilenen ve 1 dolarlık yatırım sermayesi çekemeyen Türkiye, finans merkezi olacağız masalıyla yine büyük bir kaynağı üretimi hatta hiçbir şeye katkısı olmayan betona gömdü. Keza uçak bile inmeyen ve ederinin birkaç misli fiyatına yaptırılan Anadolu'daki havalimanlarından şehir hastanelerine bunun gibi çok örnek var. Söylemek istediğim Türkiye'nin ideolojik saplantıları tatmin ve deney aracı yapılması. Bakın bu şekilde yönetilen şirketin genel müdürleri bile değil 22 yıl, bir sene bile görevinde kalamaz, kovulur. Tayyip Erdoğan halk tarafından kovulmadı çünkü alternatifi olan Deniz Baykal, Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener gibilerle her şeyin daha kötü olacağı düşünüldü. Türkiye bu seçimde Tayyip Erdoğan'a karşı bir lider çıkarırsa Erdoğan gidecek, zira AKP'nin artık enerjisi, hikayesi, hiçbir şeyi kalmadı. Yapılması gereken İstanbul ile Ankara'da bu çerçevede oy kullanılmasıdır. İki merkezdeki seçim Türkiye'nin yarınlarını belirleyecektir. Malum liderleri şartlar, konjonktür ve sandık ortaya çıkarır. Bunun için de 31 Mart son çıkış yoludur. Siyasete futbol taraftarı mantığıyla yaklaşılır ve amblem taassubuyla oy kullanılırsa AKP ile el ele verilir, suç ortaklığı yapılmış olur. Kanıtlandı, tıpkı Deniz Baykal gibi Kılıçdaroğlu ve Akşener de siyaseti ülke için değil kendileri için yaptılar ve yapıyorlar. Bu itibarla o siyaset tüccarlarına figüran olmak vallahi Türkiye'ye ihanet etmektir.
Bu seçim Tayyip Erdoğan'a alternatif yaratma seçimidir ki o seçeneklerin ikisi Ankara ile İstanbul belediye başkanlarıdır. Özgür Özel'e gelirsek iyi niyetine rağmen Türkiye'yi ve siyaseti hiç bilmediği ortaya çıktı. Murat Kurum'un adeta Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki iz düşümüdür. Dün kürsüde bu ülkenin Türkleri, Kürtleri, Lazları, Çerkezleri, Boşnakları diye nutuk attı. Adam sanki devleti kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı değil de akp, DEM Parti ya da marjinal solun başkanı. Tayyip Erdoğan'ın yıllar önce PKK zihniyetinin de sürekli yaptığını yaparak Türkiye'yi etnisite tarlası gibi sunup üst kimliği inkar ve sabote ediyor. Madem öyle düşünüyorsun, ne işin var Atatürk'ün partisinde? DEM Parti'ye, İşçi Partisi'ne git. Özgür Özel gibilerin Atatürkçülüğü barlarda 10. yıl marşı okumak ve Arya dinlemekten ibarettir. Sevgili İlhan Selçuk'un ifadesiyle gardırop Atatürkçülüğüdür. Türk milleti üst kimliğini yok sayacaksın, PKK'lının elini öpeceksin, Şeyh Said utanmazlığına susacaksın, AKP'den önce NATO'ya evet diyeceksin, ondan sonra da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığını yapacaksın. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın tekrar kazanması Cumhuriyet Halk Partisi'ni de bu çukurdan çıkaracak, gerçek kimliğine taşımasına katkı yapacaktır. Bakın, halksız halkçılık olmaz. Kimi Türk solcularının anlamadığı bu. An itibarıyla halkın kime teveccühü var ortadadır. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş rüzgarı olmasa Cumhuriyet Halk Partisi %15 bile oy alamaz, zira bu partinin genel başkanıyla kadroları millet için bir şey ifade etmiyor. Tayyip Erdoğan bu yüzden 22 yıldır aralıksız olarak iktidarda. Değerli dostlar, bu arada TÜSİAD'ın önceki başkanlarından Ümit Boyner'in dünkü açıklamasına da söyleyeceklerim var. Dedi ki, Cumhuriyet burjuvazisi yani TÜSİAD siyasal İslamcı iktidara karşı yapılabilecek her şeyi yaptı, Cumhuriyete sahiplendi. Hayır hayır Ümit Hanım, söylediğiniz doğru değil. Tam tersine birkaç istisna dışında TÜSİAD üyeleri sadece siyasal iktidara değil, FETÖ ve tarikat gruplarına da diz çöktü. Silahlı kuvvetler dahil devletteki dinci kadrolaşmaya ses çıkarmadığı gibi amiyane tabirle eğitimin Talibanlaştırılmasına da sessiz kaldı.
Cumhuriyetten rövanş adına atımlar atılırken yapılan sadece kısık sesle baştan savma bildiriler yayınlanması, açıklamalar yapılmasıdır. Peki ne yapılabilirdi derseniz iktidarı pek çok şeye zorlayabilirdi. Çünkü TÜSİAD demek Türkiye'nin üreten, istihdam sağlayan, vergi veren, ihracat yapıp döviz getirenler demektir. Tayyip Erdoğan gibi biri bile TÜSİAD'ı topyekün yok sayamaz. Zira ekonomi ve ülke bir anda çöker. Realite bu iken TÜSİAD'ın yarısı AKP iktidar olur olmaz daha ilk anda Tayyip Erdoğan'a biat etti. Bu oran daha sonra 3'te 2'ye yükseldi. Şahsi çıkarını laik cumhuriyetten önce görenler hemen sarayın adamı oldular. Öyle olmazsa Sabancılar damat Berat Albayrak'ı niçin omuzuna alsın? Ferit Şahenkler, Hüsnü Özyeğinler neden Tayyip Erdoğan'ın en yakınında bulunsun? Böyle daha çok örnek var. Bütün dünyada burjuvazi kendini yaratana sadıktır, yani millidir. Bizde ise maalesef tam tersidir. Bizim burjuvazimiz sadece korkak değil, aynı zamanda işbirlikçi. Söyledim, aralarında yiğitçe direnen ya da direnmeye çalışanlar oldu. Koç grubu, Eczacıbaşı grubu, hatta Boyner grubu da direnenler arasındadır. TÜSİAD üyeleri eğer başta bir olup ortak hareket edebilseydi, Tayyip Erdoğan bu kadar ileri gidemez, bu kadar fütursuz olamazdı. Sur'da büyük büyük gedikler açılınca TÜSİAD'ın etkisi ve misyonu da sıfırlandı. Bir başka boyut, bütün dünyada devletlerin gerçek sahipleri sermayedarlar, yani burjuvazisidir. Çünkü ülkenin en iyi yetişmiş kadroları dahil pek çok kıymeti onlar temsil ediyorlar. Bu itibarla olanlara kayıtsız kalmaları ülkeye ihanettir. 1930'larda Alman sermayesi, Alman burjuvazisi bu hataya düştü ve Hitler'le İkinci Dünya Savaşı faciasına sebep oldu. Peki TÜSİAD ne yapabilir derseniz, birazcık riske girip siyasi alternatif yaratılmasına katkı sağlayabilir. Perde gerisinde yapılacak mühendislikler ve yardımlarla alternatif siyasi bir seçenek yaratılabilir.
Alternatif bir medyada inşa edilebilir. Milli burjuvazinin bu konuda ön alması, devleti ve laik sistemi koruma adına artık görevdir, vecibedir. Yapılacak olan da gayrimeşru değil, meşrudur zira sandığı ve seçimi esas alıyor. Peki yapılır mı, yapar mı derseniz, keşke diyeceğim fakat yapmaz. Korkak Türk burjuvazisine Yunanlı George Averoff'u hatırlatıyorum, onu okusunlar. Noktalarken lütfen videomu arkadaşlarınıza gönderin, dostlarınızla paylaşın ve beğenin.